Donald Trump Beyaz Saray'a dönüyor. Peki kabinesinde kimler yer alacak? Trump seçildi diye sevinen Türkiye kabineyi görünce üzülmeli mi acaba? Çünkü Türkiye karşıtlarıyla doldurdu Trump kabineyi. İsrail yanlısı, FETÖ hatta P Y D destekçisi isimlerden bile en kritik koltuklara oturması muhtemel isimler var. En renkli isimse Amerikalı milyarder Elon Musk kabinede Hükümet Verimliliği Bakanı oldu.
İkinci kez Amerika Başkanı seçilen Trump'ın kuracağı kabine netlik kazanmaya başladı. En kritik koltuklara Türkiye karşıtlığıyla bilinen isimler getirildi. Trump Dışişleri Bakanı olarak İsrail yanlısı ve FETÖ destekçisi Mark Rubio'yu seçti. İran ve Çin karşıtı Rubio'nun bakan olması durumunda Washington'la Tahran ve Pekin arasında iplerin gerileceği öngörülüyor. Ulusal Güvenlik Danışmanlığı için Y P G'ye desteğiyle tanınan Michael Waltz belirlendi. Yeşil bereli eski bir asker olan Waltz, DAEŞ'e karşı savaşta terör örgütü Y P G'yi de barındıran Suriye Demokratik Güçleri ile birlikte cephede yer almıştı. Waltz'un Rusya-Ukrayna savaşı, Amerika-Çin rekabeti ve Orta Doğu'daki kriz konularında şahin bir dış politika izleyeceği öne sürüldü. Waltz ayrıca Barış Pınarı Harekatı nedeniyle Türkiye'ye yaptırım uygulanmasını istemişti. Başkanlık seçimlerinde Trump'ı tüm gücüyle destekleyen Elon Musk'ın da görevi belli oldu. Amerikalı milyarder Hükümet Verimliliği Bakanlığı'nı yönetecek. SpaceX ve Tesla'nın sahibi savurgan harcamaları kesilmesi için çalışacak. Trump, Fox News sunucusu Pete Hegseth'i savunma bakanı olarak aday gösterdi. Donald Trump, Pete'in dümende olmasıyla Amerika'nın düşmanları uyarılmış olacak dedi.